Merhaba, bu videoda size Ledger Nano X örneği üzerinden aynı cüzdanı iki farklı cihazda kullanıp kullanamayacağınızı göstereceğim. Yani evet, tabii ki bunu yapabilirsiniz. Donanım cüzdanları, tohum ifadesi ya da kurtarma ifadesi olarak adlandırılan bir şeye dayanır. Nasıl adlandırmak isterseniz, cihazınızı kurarken ya yeni bir tane oluşturabilir ya da mevcut bir taneden kurtarabilirsiniz. Eğer yeni bir tane oluşturursanız ve bu yeni ifadeyi başka bir cihaza da girerseniz her iki cihazda aynı varlıklar üzerinde çalışacaktır. Bu oldukça harika ve aynı zamanda kurtarma ifadenizi kimseyle paylaşmamanızın neden bu kadar önemli olduğunu da gösteriyor. Çünkü bu temelde o kişinin tüm varlıklarınıza erişimi olacağı anlamına gelir. Şimdi bunu nasıl yapacağımıza bakalım. Öncelikle burada yanımda olan farklı bir cihaz, farklı bir cüzdan kullanarak yeni bir parola oluşturacağım. Burada bir hesap ekleyebilirim çünkü bu cihaz bu şekilde çalışıyor ve şimdi hesabı oluşturacağım. Şimdi hesap adını belirleyelim ve bunun için bir şifre belirleyelim. Tabii ki şifrenizi kimseyle paylaşmayın. Gerçi ben bu hesabı birazdan sileceğim. Böylece size gösterebilirim. Şifreyi de kolay bir şey yapabilirim. Eğer parola kullanıyorsanız elbette her iki cihazda da aynı parolanın girilmesi gerekir. Ancak hem Ledger hem de Nano X'te ve ayrıca Alipay Titan 2.0'da parolalarla ilgili bir video var. Buraya gidelim ve şimdi yedekleme kurtarma ifadesine tıkladığımda kurtarma ifadesini göreceğim ve size bunu göstereceğim. Çünkü bu kurtarma ifadesiyle hesaba herhangi bir para aktarmayacağım. Yani sizinle paylaşabilirim ama siz kendi kurtarma ifadenizi kimseyle paylaşmayın çünkü bu güvenli değildir. Kurtarma ifadenizi birine verdiğinizde tüm paranıza erişebilirler. Şimdi buradaki bu seçenekleri seçeceğim. Bu cihazın çalışma şekli temelde bu şekilde. Şimdi bunu bir kağıda yazmalısınız ama zaten kamerayla kaydettiğim için sadece fotoğrafını çekeceğim. Sonra ileri gidelim ve şimdi bunu doğrulamam gerekecek ve bu cihazda doğrulama oldukça basit. Sadece doğru sırayla tıklamam gerekiyor. Evet, hadi bunu yapalım. Önce reach, sonra kit, sonra move ve ardından down, böylece doğrulayabilirim.
Tamam, şimdi buradan istediğiniz coinleri seçebilirsiniz, fark etmez. Ve bu cihazı kullanmaya geçmeden önce hızlıca bu cihaza biraz para transfer edeceğim. Sadece blok zincirde bir hesap oluşturmak için. Şimdi biraz uzaklaştıracağım. Sonra telefonumu buraya taşıyacağım ve sadece bir transfer yapacağım. Yani birazdan tekrar size döneceğim. Tamam. Şimdi para transfer edildi. Şimdi bu cüzdanın uygulamasına gidersem, örneğin uygulamayı açarsam bana gösterebildiğini göreceğim. Gördüğünüz gibi bazı varlıklar var. Çok fazla değil ama yine de bir şeyler var, değil mi? Ve şimdi Ledger'i kuracağım. Yani gitmem gereken yer geri yükleme seçeneğinin olduğu nokta. Öncelikle bir kurtarma ifadesi kullanarak başlayacağım. Tabii ki bir pin seçeceğim. Tamam, bunu onaylayalım. Buradan da onaylayalım. Ve onaylandıktan sonra kurtarma ifademi girmem gerekecek. Evet, kelime sayısını seçmem gerekecek. Tamam, şimdi bunları yazmam gerekecek. O yüzden sana tekrar döneceğim. Şimdi kurtarma ifadesinin son kelimesini girdikten sonra işlemesi için biraz beklemem gerekecek. Ayrıca Solana bulunan hesabımda bir parola var. Bu yüzden bir parola ekleyeceğim. Parolalar hakkında daha fazla bilgi edinmek isterseniz kanalımızda bununla ilgili bir video izleyebilirsiniz. Ve tabii ki videolar farklı cüzdanlar için, yani isterseniz Ledger Nano X için olanı izleyebilirsiniz. Ve evet, parolayı da ayarladığımda size kısa süre içinde tekrar döneceğim. Tamam, şimdi her şey hazır. Ne yapmalıyım? Buraya geri döneceğim ve Ledger Live uygulamasına gidelim. Ve şimdi Ledger'ıma gideceğim. Sonra Ledger Nano X'e geçeceğim. Sadece ona bağlı olduğumdan emin olacağım. Gerçi oldukça eminim bağlı olduğuma. Tamam. Evet, bağlıyım. O zaman cüzdana gidelim. Ve şimdi zaten var, yani varlık bağlı. Belki de sadece oradan kaldırırım. Portföyden sonra siliniyor. Ve şimdi uygulamada hesap ekleye tıklarsam Ledger cihazını kullan seçeneğine gidebilirsin. Ardından varlık seçiyorsun ve ben Solana'yı seçiyorum. Sonra Nano X'imi seçiyorum.
O yüzden telefonumu buraya koyacağım. Bu arada burada Solana uygulamam yok. Bu yüzden yüklenmesini beklemem gerekecek. Ama yüklendikten sonra her şey hazır olmalı. Tamam. Şimdi Solana uygulamam var. Ve şimdi Solana uygulamasını açmayı onaylayalım. Artık hazır. Bu blok zincirinde mevcut hesapları kontrol etmeye başlayacağı anlamına geliyor. Ve eğer her şeyi cihaza doğru şekilde girdiysem bir tane bulmalı. Çünkü diğer cihazımda da aynı kurtarma ifadesi ve aynı parola girildi. Bu yüzden burada da göreceğiz. Ve evet, bir hesap bulduklarını görebilirsiniz. Ve isterseniz yeni bir tane de oluşturabilirim ama ben bunu kullanacağım. Diğerinde olanla aynı miktarda para olduğunu görebilirsiniz ve evet, bu hesap. Yani bu hesap iki cihazda aynı anda kullanılabiliyor ve tercihinize bağlı olarak ödemeleri imzalamak, ödemeleri almak ya da sadece diğer cihazı yedek olarak tutmak için her iki cihazı da kullanabilirsiniz. Onu bir banka kasasında ya da başka bir ülkede tutabilirsiniz. Umarım bu video faydalı olmuştur. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.